Ama bunlar orta pumel dalacağız. Vallahi orta pumel. 40 mı? Huhu. 250.
Söylemiştim. Kırmızı Ronaldo içindi. Hayatta kaldığımıza inanamıyorum. Ronaldo'yu kurtarmaya yaklaştık. Bu kalamar oyunu yoğun. 6 kişinin elendiğine inanamıyorum. 8 kişi kaldı.
Hem.
Heyecan dorukta. İzlemeye devam edin.
Bakacağız.
Kazanan Ronaldo ile tanışacak.
Bir sonraki kalamar oyununa hoş geldiniz.
Hı.
Bekle. Neden?
Aga var ya, bunlar var ya.
Çünkü size bir teklifim var.
Fena gelecekler.
Ayrılmak zorundasınız. Ayrılmayı seçerseniz Lamborghini ile gidebilirsiniz.
3 adet. 3. Var ya hiçbir şey. Hiçbir şey. Var ya. Fena. Aha geldi.
Ama Lamborghini'yi Ronaldo'yu
Oğlum görüyorsunuz. Aha. Bir şey geldi. Grifon Reis'e gel. Aga Grifon geldi. Beyler Grifon geldi bu. Bize gelen destekler de çok yok ama karşımıza koydukları düşmanlar aşırı güçlü. Oha. Hareket edemiyoruz. Grifon gel.
Lamborghini'yi kimse almıyor. Çok insan Ronaldo ile tanışmak istiyor. Mantıklı.
5 numara Lamborghini'yi alacak mısın? Mavi benim rengim değil. Pembeyi tercih ederim. Ve 14 numara alacak mısın yoksa Lamborghini'yi mi alacaksın? Hayır. Ah, peki.
Aha. Grifon var.
16 numara.
Hayır, Ronaldo'yu kurtarmam gerek. Çok yakışıklı.
Grifonla sırt sırta.
Tamam, ne yapmak istiyorsun?
Biliyor musun?
Grifon'u ben alıyorum aga. Helal lan, 3 kişiye karşı bizi bırakmadı.
Ronaldo'yu kurtaracağım. Bu hurdayı istemiyorum.
Siz çocuklar her şeyi karmaşık
Ama fenaymış lan bu.
Size gösterecek bir şeyim var.
Nedir o?
Aga Grifon tükendi.
Lamborghini'yi seçseydiniz arabayı ve 100.000 doları alırdınız.
Oh, gerçekten mi söylüyorsun? Ne? Lamborghini ve 100.000 dolar alıyorsun.
Tane Meriç.
Bunu bilseydim
2 Meriç, 2 Meriç.
para Ronaldo'yu kurtarmaya değmez. Arkadaşlar bu çılgın bir olay.
Aga 3 tane 3 final boss devirdik bak görüyorsunuz, 3 kişi devirdik, 3 kişiyi.
Ama Ronaldo'yu kurtarmaktan beni hiçbir şey alıkoyamaz. Şimdi
3 kişiyi anca devirdik.
Bir sonraki oyun
Helali var lan. Vallahi bizim Grifon'un helali var.
olursanız eleneceksiniz.
Helal lan.
Peki kim ilk gitmek istiyor?
İlk gideceğim. Ben. Bunu Ronaldo için yapmalıyım.
You have been warned uyarı. Bir sürü zombi. Hadi zombi ordusu veriyor. Bu ne lan?
Hayatta kaldık. Hepimizin şişeyi çevirdiğine inanamıyorum.
Grifon oğlum sen neymişsin be aslanım benim.
Grubun sırasıydı. Bunu hallederim.
Bu kolay olmalı. Ve başla.
Grifon ile sıta. Hepsi felç.
Bu çılgıncaydı. Çünkü hepimiz şişeyi çevirdik. Kimse elenmedi.
Neredeyse hepsi felç.
8 oyuncunun kaldığı anlamına geliyor. Ama izlemeye devam
Kızı koru, kızı koru. Bizimkinden koru.
Oyununu geçtiğiniz ve kimse elenmediği için bir sonraki oyuna geçtiniz.
Peki bir sonraki oyun nedir?
Bu oyun için size bir kurabiye verilecek. Şekli kırmadan kurabiyeden çıkarmalısınız.
Oğlum sıkın arkaya sıkın.
Zor görünüyor. Daha önce Squid Game izledim. Yapabileceğimi düşünüyorum.
Bir arkaya bir gelmişler.
Sen biri. Umarım kolay bir şeklim vardır. İşte başlıyoruz. Bu bir yıldız mı? Sanırım bu iyi.
Tamam. Ne aldığımı görelim. Şemsiye.
Ve arkada 3-5 zombi var.
Bu çok kolay. Ronaldo.
Aha gayraydılar.
Umarım üçgeni almışımdır.
En kolayı o.
Grifon'un dayanmasını umut ediyoruz aga.
Ne aldığımı görelim.
Evet. Üçgeni aldım. Bu sefer hile yapmama gerek yok.
Grifon'un dayanması ümidiyle.
Bir yıldız mı? Şaka mı yapıyorsun?
Görünüşe göre bazılarınızın zor şekilleri var. İyi şanslar.
Umarım Grifon dayanmayı başarabilir.
Ve şimdi başlıyor.
Tamam, odaklanma zamanı. Arkadaşlar Ronaldo'yu kurtarmaya yakınım. Bu kurabiyeye bakın. Bana onu bile hatırlatıyor.
Bir tanesi gitti.
Ama
Birisi daha gidiyor. Elveda.
Yapıyorum.
Son asker.
İki taraf daha kaldı. Bunu hallederim. Bunu 5 dakikada nasıl yapacağımı bilmiyorum. Yıldızda çok fazla nokta var.
Zaman daralıyor.
Lan.
Hey, pes takas yapalım. Hayır Hayır, söz veriyorum.
Lan Merici bırak lan.
Bu daha kolay. Tamam. Al bakalım. Bekle. Hayır, hayır. Bu daha kolay değil. Bu bir şemsiye. Bu zor. Benimkini ver. Ailemi geri ver. Bir sorun mu var? Hayır. Tamam.
Gel lan.
Yarı yoldayız.
Gel lan. Grifon'a gelin oğlum. Bir Grifon'a gelin.
Ne? Nasıl bu kadar hızlı?
Bak arkamda fena güç bak.
Oyuncular nasıl bu kadar hızlı? Odaklanmalıyım.
Ah adamım. Gerçekten.
Aga Grifon'dan bahsediyoruz. Dev gibi bir şey.
Gardiyanlar! Gardiyanlar! Sanırım birisi kurabiyesini kırdı. Oraya bakın.
Hayır. Numara 14. Üzgünüm ama elendim.
Grifon'dan bahsediyoruz abi.
Bu adil değil. Hayır. Benimki imkansızdı. Hayır. Ronaldo. Hayır.
Hey! Neden Ve kurabiyesini kırdı. Kendi işine bak.
Oha.
Zaman neredeyse doldu.
Oğlum canları farklı farklı geliyorlar.
Evet, bu iyi bir takastı. Hadi, hadi. Halledelim. Başka bir parça var. Bir adım daha yaklaştım. Hayır. Hayır. Oyuncu numara 20 elendi.
It is coming.
Bu adil değil.
Kim geliyor lan?
Numara 5. Bu tamamen senin suçun. Tamam oyuncular, bir dakikanız kaldı.
Ne?
Evet.
Başardım. Arkadaşlar sanırım sonuncuyum. Ah hayır.
Tamam, 10 saniyeniz kaldı.
Ah hayır. Eleneceksin kaybeden. Oh hayır değilim. Ronaldo'yu kurtarmalıyım.
3 saniye kaldı.
Ah hayır. Bekle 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 bekle. Sanırım başardım. Bak.
Zor, sen de geçtin bununla. Zaman doldu.
Yaşasın. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Bu kıl payıydı. Kurabiye Squid Game'den sonra şimdi sadece 6 oyuncu kaldı. Bu da Ronaldo'yu kurtarmaya yaklaştığım anlamına geliyor.
Gel bakalım gel.
Bir sonraki oyun için bayrak kapmaca oynayacaksınız. Nasıl oynanır?
Abi dev zombi daha.
Ve siz üç kişi bizim takımımızsınız. Evet, hadi gidelim. Hadi. Bu bizim zamanımız.
Ne? Hile yapan biriyle aynı takımda mı olacağım? Onun takımında olmak istemiyorum. Ben mi hileci? Asla.
Here
Diğer takımın 3 bayrağını kaparsa kazanır.
It is here.
Ya yapamazsın.
O burada.
O zaman tüm takımınız elenecek.
Ne? Hayır. Siz kaybedeceksiniz. Evet. Evet.
Üf, adamların hepsini düşür.
Tamam, sadece odaklanalım, tamam. Tamam, takım çalışması en iyisidir.
O burada.
Kesinlikle hile yapacağım.
Tamam, sadece kazanalım.
Sıkın lan sıkın.
Kesinlikle kazanacağız. Onların şansı yok.
Bunu hallederiz.
Hazır. 3, 2, 1. Başla.
Grifon'a.
Ronaldo.
Oha!
Hadi hadi hadi. Aldım. Hayır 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 hayır. Evet. İlk biz yaptık.
Ama ilk biz yaptık.
Ronaldo'yu kurtarmalıyım. Başardık Ronaldo.
Lan aç şu mızrangını.
Ve görüntüleri inceledikten sonra bu takımın kazandığı görünüyor.
Evet.
Yani bu demek oluyor ki kırmızı takım elendiniz.
Ciddi misiniz?
Hayır. Hile yaptılar. Hile yaptın. Bunu görmezden gelmeyeceğim. Çünkü hile yaptın.
Hile mi yaptın?
Sadece savunma yap.
Bana basıyor lan burada.
Numara 9'un hile yaptığına inanamıyorum. Her neyse onun sayesinde kazanabildim. Ve şimdi sadece 3 oyuncu kaldı. Kim kazanacak ve Ronaldo'yu kurtaracak merak ediyorum.
Oyuncular, arkanızda 3 bomba var.
Ne?
Oyun, bombanızı etkisiz hale getirmek. Doğru kabloyu kesmelisiniz. Patlarsa bombanız, o zaman başarısız olursunuz ve elenirsiniz.
Ah hayır.
Baskı yok. Oyuncu numara 16. Hangisini seçeceksiniz?
Yeşili seçeceğim çünkü kıyafetime uyuyor.
Hadi oğlum.
Evet.
Hadi oğlum.
Şansım.
Numara 16. Geçtiniz.
Grifon'a dön lan.
Long, sıradaki sensin.
Tamam benim sıram.
Arkadaşlar yardıma ihtiyacım var. Kırmızıyı kesmemi istiyorsanız videoyu beğenin.
Oğlum beni bırak, telefona döndün lan.
Maviyi kesmemi istiyorsanız abone olun. Tamam, mavi için oy verdiniz. İşte başlıyoruz. Evet Ronaldo, işte geliyorum.
Telefonun bütün sıkma kimi feda etti.
Oyuncu numara 9,
Tamam, bunu hallederim.
tüm filmlerde kırmızı kablo kötü olan.
Ama bu çok bariz olurdu.
Bu yüzden onunla gideceğimi düşünüyorum.
Tamam, şimdi başlıyoruz. 3, 2, 1. Hayır.
Ha, Grifona vuruyor.
Hayır, hayır, hayır.
Grifonu.
Oyuncu numara 9, bombanız patladı. Yani bu demek oluyor ki elendiniz.
Hayır, bu adil değil. Geçen sefer kazandım. Kaybedemem.
Şimdi son oyun zamanı.
Sen kaybedeceksin. Ronaldo'yu kesinlikle kurtaracağım. Onu ben kurtaracağım. Numara 9'un sonunda elendiğine inanamıyorum. Bu yüzden sadece ben ve numara 16 kaldı. Ronaldo ile tanışmak istiyorsam son Squid Game'i kazanmalıyım.
Son oyun için misket oynayacağız.
Nasıl oynanır?
Bu dairede başlayacaksınız ve diğer dairede en çok misketi olan kazanacak.
Tamam, odaklanma zamanı. Ronaldo ile tanışmaya bu kadar yakınım. Sen kaybedeceksin. Sen kaybedeceksin.
Acaba ne kadar canı kaldı onu da merak ediyorum he.
Her birinizin 5 denemesi var.
Sıkıyor sıkıyor ölmüyor.
Ben, tamam. Lütfen kaçır, işte başlıyoruz. Ah, çok zor. Hadi artık gidelim. Şimdi benim sıram. Nasıl yapıldığını göstereyim. En iyilerden öğrendim. Bu misketi bir futbol topu gibi tekmeleyeceğim. Tıpkı Ronaldo gibi. İşte başlıyoruz. Oh,
He lan meleci bırak lan.
hadi gidelim. Dui, Dui. Sonuncuyu çok hızlı attım. Bu sefer daha İşte başlıyoruz.
Dur dur. Bu zarar verme kaynağımızı dur. Aha bu. Oğlum anca yıktık lan.
Ama ben kazanacağım.
Koca grifon.
Sıradaki.
<laughs> Vallahi herkes birleşti anca yıktık.
Başlıyorum.
Zar zor.
Ah, sanırım kaçırdım.
Hadi bakalım.